Herkese merhabalar. Gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz Philips Erkek Bakım Seti 7'si 1. Arada 3 yıl garantili 639 lira. Onvo 42 inç Full HD Android 13 Smart LED TV 3 yıl garantili 6290 lira. Kütahya Porselen 60 parça 12 kişilik yemek takımı 5399 lira. Çift kişilik çiçek desenli nevresim takımı, 335 lira. 6 parça, banyo aksesuar seti, 300 lira. 5 parça, emaye saklama kabı seti, 557 lira. Üçlü, premium pamuklu, havlu seti toplamı, 244 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Emsan, 20 santim boyutunda, cam kapaklı sahan, 399 lira. Altılı, kristal cam kahve, yanı su bardağı seti, 270 lira. 3,5 litre kapasiteli altılı mega, boy erzak saklama kabı seti, 300 lira. 200 çarpı 270 santim boyutunda, polar battaniye, 518 lira. Bayan, yüksek bel fermuar, süs detaylı tight, 256 lira. 3 adet pamuklu el havlusu, banyo havlusu seti 351 lira. Şık cam meyve kasesi 340 lira. 4 parça paslanmaz çelik tencere seti 1299 lira arkadaşlar. Beğeni butonuna basmayı unutmayın. Şık ginko yaprağı duvar saati 266 lira. Canlı Çiçek baskılı ultra yumuşak polar battaniye 358 lira. Şık saf beyaz seramik sunum tabağı 58 lira. 3 adet duvara monteli sıvı sabunluk 390 lira. Çift kişilik şık nevresim takımı 253 lira. Çok fonksiyonlu mutfak dolabı 792 lira. Bayan çiçek desenli dar paça tayt 153 lira. Bayan, zarif çiçek desenli ipek pijama takımı, 243 lira. Yıldız, desenli polyester yorgan kılıfı seti, 236 lira. 12 parça, 6 kişilik porselen kahve fincan takımı, 399 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, bin marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz, mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. 24 parça, 6 kişilik porselen yemek takımı, 1499 lira. Metal, ekmeklik ve üçlü kavanoz seti, 545 lira. Lüks, 7'li porselen baharat takımı, 690 lira. İkili, porselen yağlık seti, 159 lira. Karaca, 24 parça 6 kişilik porselen yemek takımı, 1890 lira. Metal, Çiçek saksı merdiven sergi rafı, 590 lira. Mavi, çiçekli yuvarlak masa örtüsü, 227 lira. Altılı, tığ işi örgü için pamuklu iplik tanesi, 67 lira. 4 adet, büyük kapaklı saklama kapları, 224 lira arkadaşlar. Beyni butonuna basmayı unutmayın. Fermuarlı, 3 parça ekstra büyüklük, Dayanıklı taşıma çantaları tanesi 80 lira. Üçlü standlı kapaklı kaşıklı cam baharatlık takımı 343 lira. Çift kişilik kırmızı kalpli nevresim seti 491 lira. Ün taş, tek kişilik lastiksiz çarşaf ve yastık kılıfı 159 lira. NASA baskılı Bermuda short 125 lira. Titanyum, döküm tava 28 cm boyutunda ve 20 cm boyutunda silikon tutamaçlı sahan seti 480 lira. Çift, kişilik çiçek desenli, 3 parçalı nevresim takımı 350 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. 3 çekmeceli, ahşap komidin 443 lira. Bayan, düz renk omuz çantası, 223 lira. Plastik, banyo aksesuar seti, 210 lira. Ar Yıldız, 6 kişilik 18 parça ikram ve kahvaltı seti, 999 lira. Emaye, 12 parça paslanma, çelik tencere seti, 1180 lira. Bayan, düz renkli file, ayakkabı, 310 lira. 24 parça, porselen yemek, tabak seti, 1487 lira. 24 santim, çapında tava yapışmaz, seramik tava, 310 lira. Bayan, moda omuz çantası, 270 lira. Katlanabilir, depolama, sepetleri, 127 lira. Saplı, çok yönlü dokuma, depolama sepeti, 148 lira. Yanmaz, Yapışmaz teflon tava seti 16-20-24 santim boyutlarında 259 lira. Mutfak ve hol için iki çekmeceli, beyaz dolap 385 lira. 12 adet delikli klasik tarz 6 inç plastik saksı toplamı 235 lira. Karaca döküm kek kalıbı 299 lira. Güral porselen 6 kişilik 24 parça yemek takımı 2199 lira. 1 adet pişirme kek kalıbı 180 lira. Kek, borcam taşıma kabı 135 lira. 12'li yuvarlak saklama kabı seti 189 lira. 6 parça paslanmaz çelik tencere seti 1650 lira. 20 santim boyutunda tefal titanyum difüzyon tabanlı tava 410 lira. Korkmaz 24 x 6 cm boyutunda kısa tencere 288 lira. 5 adet karbon çelikli fırın tepsisi seti kek kalıbı 690 lira. Çiçek desenli kupa bardak 100 lira. Fakir blender seti 3 yıl garantili 1650 lira. Samira 6 parça cam kapaklı tencere seti 724 lira döküm, saç kavurma gözleme tavası, 315 lira. 1 adet, 3 başlı yapay lale çiçekleri, 122 lira. Madam, koka 24 parça yemek takımı, 1790 lira. 6 adet, siyah fileli bulut çorba kasesi, 12 santim boyutunda toplamı, 299 lira. 3 adet, büyük kapasiteli katlanır, saklama kutuları tanesi, 150 lira granit, 20 santim boyutunda derin tencere, 24 santim boyutuna basık tencere, 24 santim boyutunda, cam kapaklı tava 756 lira. Emaye, baharatlık 180 lira. Şafır, derin çelik tencere 16 santim boyutunda, 310 lira. 2 litre, kapasiteli paslanmaz çelik termos, 359 lira. 1 adet, toz geçirmez elbise örtüsü, 85 lira. 4 adet çizgili kalınlaşmış el yüz havlusu tanesi 84 lira. 1 adet kare fırın tepsisi 22 çarpı 35 santim boyutunda 115 lira. Paslanmaz çelik hamur kesme kapama mantı yapma makinesi 130 lira. Çok amaçlı mutfak dolapları üçlü set 599 lira. 3 adet Şeffaf cam pet gıda saklama kabı 135 lira. Çıkarılabilir 6 adet esnek silikon buzluk tanesi 60 lira. Mermer desenli mutfak masası ve sandalye takımı 3050 lira. 12 parça 6 kişilik desenli Türk kahve fincan takımı 310 lira. Plastik düz kilit çöp kovası 5 litre kapasiteli 90 lira. Köşeli Kapaklı cam kavanoz, 175 lira. Çiçek, desenli kırlent kılıfları tanesi, 50 lira. Üçlü mikrodalgada, kullanılabilen saklama kabı seti, 115 lira. Üçlü, bakır dövme tava seti, 230 lira. Üç parça, tek kişilik bone yemek takımı, 315 lira. Bayan kombin bileklik seti, 250 lira. Emaye Büyük Kavanoz, 490 lira. Çift kollu mutfak şefi 3 yıl garantili, 3550 lira. Çift taraflı gözleme kızartma tavası, 300 lira.